Hadi ben bir mutfağa bakıyorum. Sen geç takıl.
Tamam. Hakan?
Hı.
Gel gel.
Ha. Cemal.
Hmm.
Cemal.
Hmm.
Cemal.
Hmm.
Cemal. Kalk kalk.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun Serap.
Çok teşekkürler.
Biz bir şeyler yiyeceğiz. Katılır mısın bize?
Bilmem. Olabilir aslında. Ne yemek var?
Gel seninle mutfağa bakalım ne var ne yok. Gel.
Olur.
Sen otur, keyfine bak.
Tamam.
Ben geçen kıyma almıştım. Bari köfte yapalım hemen.
Dur dur oğlum. Başlatma şimdi. Hadi kaç yavaş yavaş.
Demin beraber yemek yiyelim dedin.
Kızın yanında kibarlık olsun diye öyle dedim. Ne bileyim oğlum kabul edeceğini. Kardeşim kusura bakma. Bu gecelik başının çaresine bak.
Ben ne yapacağım ya? Bu nasıl bu soğuk ya? Ulan Cemal. Kaldın yine ayazda evsiz.
En son bir ev bulmuştun hani bizim mahallede.
Gittim baktım o eve. 1+0 40 metrekare eve yalı kirası istedi herif.
Yuh ya. İyice coştular.
Sorma.
Sende de hata var. Yok yere çıktın güzelim evden.
He? Günlük hatırlatmanı da yaptın. Çok güzel.
E tabi. Her gün söyleyeceğim ki bir daha yapma.
Düştüğüm hallere bak ya. Bir daha yapar mıyım sence?
Yapma kuzum. Laf dinle biraz. <laughs>
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Kestane yer miyiz? Sıcak sıcak iyi gider.
Olur. Meydandakine gidelim ama.
Herhalde. Hadi.
Nereye gideceksen oraya bırakayım kardeşim.
Ben hallederim ya. Sorun değil.
İki gecedir sana sıkıntı oluyor. Kusura bakma cidden. Serap bu olanlardan sonra bayağı korktu. Bu gece de kalmak istedi.
Lafı mı olur abi ya? Hiç sorun değil. Ben başımın çaresine bakarım.
Eyvallah be kardeşim.
Hadi.
Ezgi, çıktın mı?
Yok, rapor imzalıyorum daha.
Hadi ya. Senin devriye de vardır şimdi.
Ne oldu sen anlat bakayım. Yine dışarıda mı kaldın yoksa?
Kaçınılmaz son gibi bir şey oldu zaten benim için bu.
Kıyamam ya. Devriyem yok. Birazdan da çıkacağım. Nerede buluşalım biliyor musun?
Nerede?
Aslında bir yer vardı aklımda ama vazgeçtim. Sen bana gel en iyisi. Bu gece de kalırsın.
Emin misin bak, komşular falan sorun olmasın?
Bir geceden ne olacak canım?
Tamam, o zaman geliyorum ben.
Tamam canım. Çıkınca yazarım sana.
Tamam. Oo.
Ay çantam! Çantam! Polis! Hırsız var! Polis! Yardım edin! Yardım edin! Çantamı çaldılar! Çantamı çaldılar! Yardım edin!
Geç şöyle.
Ne oluyor lan? Bırak beni!
Geç öyle. Polis.
Ah, ah, ay o! Oh. Ah. Oh. Allah senin cezanı vermesin. Emekli maaşım vardı içinde.
Tamam. Tamam. Siz bir kontrol edin. Eksik gedik var mı?
Yok evladım.
Buna da bakın.
Yok evladım. Allah senden razı olsun yavrum.
Tamam. Ne demek? Görevimiz. Bundan şikayetçi olacaksanız merkeze geçmemiz lazım.
Olacağım tabii. Bunun gibiler sokakta gezmesin.
Teyzeciğim para yok, bir şey yok.
Allah'ın cezası.
Mecbur kaldım.
Kes. Ve de hala konuşuyor. Gelin hadi.
Ay yavrum benim.
Eray.
Buyurun komiserim.
Nezarethaneye al arkadaşı. Dosya oluşturup savcılığa sevk edersiniz.
Tamam komiserim.
Cemal? Senin ne işin var burada?
Tam marketten çıktım, Ezgi ile buluşacağım. Kapkaç vakasına denk geldim.
Hadi ya.
Neyse ki yakaladım adamı.
Teşekkürler. Tamam yavrum.
Senin ev işi ne oldu?
Bulamadım hala. Sabahtan akşama ev fiyatı artıyor. Doğru düzgün ev de yok.
O kadar haklısın ki.
Bilmiyorum ne yapacağız böyle.
Evladım, sen ev mi arıyorsun?
Haftalardır arıyorum hem de. Ama bulamıyorum.
Kısmet işte bak. Yüreği güzel çocukmuşsun.
Nasıl yani? Anlamadım. Yani siz ciddi misiniz? Bu fiyata okeysiniz.
Evet evladım, senin gibi dürüst yürekli insanlar mı kaldı? Bana ettiğin yardımın karşılığı olarak düşün.
Burada Cansel abla oturuyordu. Ev sahibi sizsiniz o zaman.
Cansel benim kızım. O yurt dışına gitti. Önceden bu binada oturuyormuşsun zaten, doğru mu evladım?
Doğru. Şansa bak ki geri döndük binamıza.
Dedim ya, yüreğin güzel. İstersen bir şekilde oluyor. Hadi hayırlı olsun. Anahtarları vereyim size.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Canım. Güle güle otur. <laughs> Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Ya Cemal.
<laughs> Geldik yine yanı başına.
Bak bu bina bizim kaderimiz. Her şey burada başladı. Bir daha kaçmak yok. <laughs>